Yalova ili Altınova ilçesinde ikamet etmekteyiz. Subaşı beldesinde yetiştiricilik yapıyoruz. Yalova şanslı bir bölge. Bölgemiz şanslı bir bölge. 1955 yılında meyvacılığa geçmiş olması en büyük özelliğimiz. Yetiştiricilik kendi içerisinde, zaman içerisinde durmadan gelişmeye maruz kalmış. Bu gelişmenin sonucunda çiftçi kendini yeniledikçe daha yeni ürünlere, daha yeni ekonomilere girmeye başlamışız. Bölgesel avantajımız bu. Onu değerlendirmeye çalışıyoruz. Biz de üstümüze düşeni az da olsa vermeye çalışıyoruz üreticiye. Tabii meyvacılık serüveni Subaşı'nın bize aktarılan kiraz ve vişne ile başlamış. Sonradan kivi, elma, kivi ve nektarinle tanışmış. Ama zaman içerisinde kivinin kendi yerini bulması, ekonomide yerini bulması bütün üreticiyi kiviye yöneltmiş. Yalova tabii bir kivi bölgesi, kivi bölgesi olduğu kadar da aynı zamanda bir çiçek bölgesi. Aslında üretimin bir kalbi diyebiliriz. Türkiye'nin şanslı bölgelerinden biri. Şu an kivi de iyi bir yerde diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Tabii bir bütünlükten bahsetmek lazım. Bölge insanı çalışkan, yeniliğe açık, yaptığı işi en iyisini yapmasını ister. Üretim de dahil. Üzerine düşen en iyisini yapmaya çalışıyor. Tabii bu da bölgenin şanslarıyla beraber başarıyı da yanında getiriyor. Dünya nereye gidiyorsa Yalova'da biraz o bölgeye gitmeye çalışıyor. Üretimini kalitelendirip üstüne düşeni yapmaya çalışıyor, öyle diyeyim. Yalova Kivi Festivali üçüncüsü yapıldı. Bu sene yenilenecek inşallah. Tabii kivinin ana vatanı Çin, Avrupa. Yalova araştırma sayesinde 1988-89'larda Türkiye'de tanışmış. O zaman emeği geçen, hala emeği geçen birçok mühendis abimiz, arkadaşımız var. Onlarla beraber iyi yönlere gidecek. Nereye gidecek? Seneye Portekiz'de bir kivi sempozyumu var. Bir 4 sene sonra Yalova'da olacak bu. Uluslararası. Bütün dünyada kivide söz sahibi olanlar, biz her ne kadar Yalova, Karadeniz ve diğer bölgeler kivide iyi desek de iyiyi bizim tescil etmemiz yeterli olmaz. Diğer ülkelerle bilgi alışverişinde bulunup kendimizi yenilememiz lazım. Ama Yalova her zaman hak ettiği değeri diğer bölgelerle beraber savunacaktır, kanıtlayacaktır. Ama her şeyden önemlisi ülkesel bazda bakmak lazım. Üreticinin kazanması lazım. Bunun için de bir bütün olmamız lazım. Onun için de her kesimin üstüne düşeni yapması lazım. İyi niyetler bir yere kadar, dersimize çalışmamız lazım. Ama biz çok çok şanslıyız. Tabii şimdi Meyvacılıkla tanışmış, kiviciliğe geçmiş. Kivinin içinde olduktan sonra yaptığımız eksikleri, hataları görüyoruz. Pazarın bize yakın olması, ürünün daha kaliteli olması. Yani içinde oldukça görebiliyorsunuz bazı şeyleri. Dışarıdan ne kadar size anlatılsa da, konuşulsa da eksik bir şeyler kalıyor. O yönden şanssız meyvacı bir bölgemiz olduğu için sıradan bir üretimden burada bahsedemezsiniz. Yani fidancılık da olsa, meyve üretimi de olsa çiftçi hep rekabet halindedir birbiriyle. Kendini yeniler. Siz bunun dışında kalırsanız duran kaybeder. Festival işte üçüncüsü, dördüncüsü olacak. Yıllarca sürecek inşallah. Sayısından ziyade içeriği, niteliği her sene kendini yeniliyor, eksiklerini görüyor. Tabii bunlar iyi niyetli çalışmalar. Organize ne kadar olabilirsek Yalova kivisi rafta değerini kazanmış olabilir. Fakat daha kivinin bilmediğimiz çok eksiklerimiz vardır. Onları tamamlamaya çalışacağız hep beraber. Tabii ben kendi açımdan baktım olaya. Biz 2000'li yıllarda belediye başkanımız ve Yalova Araştırma'nın önderliğinde bir kivi projesi oldu. O zaman kiviye başladık biz. Tabii ilk girdiğimizde kaybettiğimiz zamanı öne çekmek için kendimize göre akıllı yatırımlar yaptığımızı zannettik ama sonradan anladık ki kivi bir canlı ve bu canlının yaşamak istediği bir yer var. Uyumak istediği, işte büyümek istediği. Onun eksik ve artıları var. Bölgesel artılarımız var ama bireysel hatalarımız. Ben kendi adıma konuşuyorum. Zaman geçtikçe anladığımız, kendimde tenekenin delik olduğunu anladım. İşte yeni yeni delikleri tıkamaya çalışıyorum. Ama en azından nerede olduğumu biliyorum. Ama bunun tespitinde de çevremizin, köyümüzün, bölgemizin çok büyük avantajı var. En büyük sorunlarımız nedir derseniz, kivinin belki bir yeni kivi yapacak olanlara da aslında bir mesaj da vermiş olabiliriz buradan.
Tabii çok iyi olur.
Yani biz sadece ne olumsuzluk diye görmeyelim. Kivi veya meyveler içerisinde kivi özellikle bizim anladığımız kadarıyla organik maddesi yüksek topraklar isteyen bir meyve çeşidi diyelim. Bunun istediği zengin toprakları oluşturmamız gerekiyor. Tarlayı tesis etmeden, tarlayı tesis ettikten sonra bu bütünün bir parçası aslında. Yani kervan yolda düzülemiyor. Kendi adıma biz bunu bize her ne kadar iyi niyetli anlatsalar da ben anlayamadım. O anlamda tenekenin delik olduğunu yeni yeni anladım diyorum. Bundan sonra da yine Yalova Araştırma gibi Dünyada kendini yer edinmiş bir araştırma kuruluşumuz var. Oradan bilgi almaya çalışıyoruz. Ama bilgi almak için, bir soru sormak için de bilgiye ihtiyacınız var. Yani o anlamda delikler yeni yeni doluyor.
Dersimizi çalışmamız gerekiyor.
Memnunuz yerimizden, yurdumuzdan. Üstümüze düşeni yapmaya çalışıyoruz. Tabii bireysel olarak değil, ekonomik açıdan baktığınızda Yalova, Altınova ekonomiye ciddi getirisi olan bir bölgedir. Kividen dolayı çalışanından, istihdamından, işte bir bütünün parçası. Kazançlıyız. Bölge kazanıyor, bölge kazanıyor, öyle diyelim. Tarım İl Müdürlüğü'nden ruhsatlar alıyoruz, bakanlıktan. Denetim altında üretimler yapıyoruz. Fidanın dikiminden satışına kadar kontrolleri var. Ondan sonra fatura ediyoruz. Süreç devam ediyor. Üretici herhangi bir sıkıntıyla maruz kaldığı zaman hakkını her zaman arayabilir. Bu ne olabilir? Sadece hastalık anlamında değil, çeşidin doğru olduğuna, ismine doğru olduğuna.
Adına doğruluk değil mi?
Çünkü bu ciddi bir yatırımlar bunlar. Bir sene iki sene sonra geriye dönecek şeyler değil. Kontrol altında üretim yapıyoruz, öyle diyelim. Biz tabii üretici fidancı da diyebiliriz kendimize. Neden? Kendimizin de üretim alanlarımız var. Biz bir şahıs firmasıyız. Kendimize dikmeyeceğimiz çeşidi vermeyiz mantığıyla yola çıktık. Biraz da sonradan bulduk o deyimi belki ama biz tabii niteliğine bakarız. Yani fidanın kök yapısına, onun tasnifine, aynı gövde kalınlığında, aynı kök çapında fidanları bir yere oluşturmaya çalışırız. Çünkü kendi içerisinde birinci, ikinci, üçüncü boy fidanların gübre ve su ihtiyaçları farklı olur. Elimizden gelen titizlikle onu, fidanın görünümü önemlidir, sağlıklı olması önemlidir, kökünün yapısı, rengi. Ama %100 biz çıplak köklü üretim yapmayı tercih ederiz. Çünkü neden? Üretici birazcık daha rizikolardan arındırılmış fidan almış oluyor o zaman. Biraz daha yoluna hızlı ilerler. Her şeyden öncesi her gün kendimizle rekabet halindeyiz. Her zaman daha iyi ulaşmaya çalışıyoruz. Biz tabii ilk bahçeleri kurduk. Sonradan bazı eksiklikleri görmeye başladıktan sonra bunun organik madde olduğunu anladık. Organik maddeyi takviye etmenizin en kolay yollarından biri işte yanmış hayvan gübresi. Bu her ne kadar yabancı ot tohumu içerdi, hastalık içerdi vesaire doğru bilgiler olsa da nihayetinde yanmış olduktan sonra başka türlü bunu takviye edemeyeceğimizi ama o kadar çok da hayvan gübresi atamayacağımızı öğrendik. Tabii fidancılığın da bize verdiği en büyük şey yeniliklerden birisi eksiklikleri görmemiz. Türkiye'nin her yerinden bize telefon açarlar, fidan almak için gelenler veya bahçelerimizi gezmek için. Biz tabii küçük bir üreticiyiz aslında. Gelenler bilgilenme devam ediyor. Sonunda yıllarca bize söylenmiş olması bile bizim alacağımız anlama gelmiyor. İşte sonradan bu yeşil gübrelemeyi söylediler. Biz de artık çok geride kaldığımızı anladık. İşte yeşil gübrelemeye başladık. Bunun sadece ne bir azot bağlayıcı özelliğinden dolayı değil, belki toprağı biraz daha iyileştireceğini ama bunu bir sene değil de işte ömrümüz oldukça devamlı yapılması gerektiğini, bir tarla ıslahında tarlayı yapmadan belki bir sene nadasa bırakacağımıza bu yeşil gübreleme yapıp da bırakıp da, yani kuvvetli bir toprak, kuvvetli bir ağaç. Benim deyimim değil ama bu bölgedeki kanı böyledir. Mesela şimdi bu bahçeye bakıyoruz, yapraklarda sarılıklar var, bitki besin noksanlıkları var. Sebebi işte toprağın soğuk olması da olabilir, organik maddenin düşük olmuş olması da olabilir. Ama bizim biraz daha ilerimizde komşu mahallemiz var, Akın Mahallesi diyebiliriz. Oraya gidin bakın, kivilerin duruşu bile değişir. Biz burada kilolarca demir atarız, izelement vermeye çalışırız, takviye etmeye çalışırız. Onlar demirin ne olduğunu bilmezler. Neden? Toprakları daha kuvvetlidir. Yani organik madde açısından. Ama bizim de zenginliğimiz o eksikliğimizi gidermeye çalışıyoruz. Bu anlamda da işte yeşil gübrelemeye giriyoruz. Başladık. Daha çok eksiğimiz var. Yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi tabii bir bahçe tesisinde hepsi aslında ayrı bir detay, ayrı bir önem arz ediyor. Toprağa dikeceğimiz fidan dikeceğimiz alan kesinlikle bir sırt olması gerekiyor. Bu sırtın altının zengin olması gerekiyor. Organik madde vesaireyle. Ondan sonra sırta bu dikim yapılma, tabii bu kitaplarda, bilim çevrelerinde hep yazıldı, çizildi. Kendi içerisinde bir çukurun içine bir tümsek yapıp toprak hizasında fidan, nasıl tarif edelim? Çukurumuz olacak. Çukurun içinde bir tümsek yapıyoruz. Fidanımızı, köklerini buraya yayıyoruz. Biraz kaba tabir olacak ama buraya dikim yaptıktan sonra üstüne toprağımızı atıyoruz. Aslında drenaja fidan kuyusunun içerisinde başlıyoruz. Evet. Anladınız mı? Ama yıllarca söylense bile biz yaptık mı? Hayır. Ama sonradan bunun işte dediğim gibi canlı olduğunu yavaş yavaş anlıyorsunuz. Kendi adıma konuşuyorum. Sonradan her sene bu üstüne organik madde takviyesi yapıyoruz. Belki gördüğünüz gibi bu sene ve biz de ilk defa yaptık. Yani bu övünülecek bir şeyimiz yok. Eksikliğimizi yeni görüyoruz. İşte organik madde takviyeleri yapıyoruz. İşte sürüp bu toprağı destekleyeceğiz bu sırtları. Yine Yalova araştırmaya gittiğimizde önemsiyoruz o kurumu. Buradaki çiftçilerimizde, önder çiftçilerimizde şunu anlıyoruz. Fi sadece veya baklagiller azot takviye eden ürün değilmiş. Toprağın çok daha altındaki faydalı elementleri yukarıya çeken. Biz tabii mühendis değilim ama anlatılanları aktarıyorum. Şimdi bunun kök yapısı 1,5-2 metreye kadar iniyormuş. Kuruduktan sonra toprak biraz daha hava alacak. Derken aslında bu toprağın hayata dönmesi için yapılan çalışmalar aslında bunların hepsi ve bu canlı bir toprağın içinde de bir üretim yapmak istiyorsunuz. Aslında özü bu. Yani o hayatın olduğu yerde bir fidan üreteceksiniz. Ne kadar Kuvvetli toprak, o kadar kuvvetli meyve. Yani mutlu meyve. <laughs> Bize bilgiler aslında o kadar doğru, yalın ve eğitimli yerlerden geliyor. Fakat biz bireysel olarak, birey olarak biraz dersimize çalışmamız lazım. Yani şimdi klorozu görüyorsunuz, sarı.
Evet.
Hemen gidiyoruz demir almaya. Kendi adıma konuşuyorum. Ama bu nereden geliyor? İşte toprağın pH'sından geliyor, oradan geliyor. Tamam ama ilk önce öbür sorunları çözmemiz lazım. Bu bahçede çözemezsek bunu başka bahçelere bu şekilde yapmamamız lazım. Yani bilindik yanlışları bırakıyoruz. O yönden çok şanslıyız. Çünkü her bir bahçe, her bir üretici burada aslında ayrı bir arge yapıyor. Ondan sonra bir araya işte Kivi Birliği'miz var. Onun da bize çok katkısı var. Daha yolun başında belki ama inşallah çok çok daha iyi yerlere gelecek. Çok güzel özetlediniz ama bu da yetmiyor işte. Yetmiyor. Nasıl, neden yetmiyor? Canlıyla uğraşıyorsunuz. İyi niyetleriniz de yetmiyor. Bilgi alışverişi de. Bu sefer ne oluyor? Yanıla yanıla gitmeye başlıyorsunuz. Doğru paylaşılana kadar toprağa zarar vermiş oluyoruz, bitkiye. Ama bizim dediğimiz gibi başından beri, işte programın başından da en büyük zenginliğimiz bu. Çiftçi tabii geçirmek için, en iyi ürünleri dikmek için hep bir arayışın içerisinde. Bunu bulana kadar çok evrelerden geçiyor. Biz Kivi'de çok çok şanslıyız. Merhum Adnan Kahveci yanmadan geçemeyiz. Onun büyük bir katkısı olmuş bu Yalova araştırmaya, bu olayın gelmesinde, meyvanın gelmesinde. Kivi'yi Yalova Araştırma önder çiftçilerimiz, onlarla beraber buraya getirenlerin hepsinden Allah razı olsun diyorum. Bizim için çok ciddi bir getirisi olan bir ürün. Sadece ne kivi bahçesi olanlar için değil, bu işten çok kişi ekmek yiyor. Olay sadece ne ve Subaşı Altınova değil. Çünkü şöyle düşünün, İstatistikler ne kadar doğru yanlış bilemiyorum. 60-70 bin ton bir tüketimden bahsediliyor. Üretim 20 bin ton. Geri kalan 50 bin ton nereden alınıyor? İran'dan vesaire komşu ülkelerden. Ne kadar para ödüyoruz bunlara? Dünya kadar milyon dolar. Yani burada niye bizim çiftçimiz bu parayı kazanmasın?
Değil mi? Neden biz kazanmayalım?
Dışarıya vermektense. Olay yani sadece ne kivi üreticisi gözü değil aslında bir tarım ekonomisi bu.
Evet.
Onun için dünyanın gittiği yere gitmemiz lazım. Dünya nereye gidiyorsa onu takip edemezsek zaten biz bunun dışında kalırız. Birçok olumsuzluğumuz var ama çok şanslıyız.